Bir arabanın Euro NCAP yıldızı kaç yıl geçerli olur? Bu yıldızların bir son kullanma tarihi var mı? Ya da 2005 model 5 yıldızlı bir araçla 2025 model bir aracın 5 yıldızı aynı mı? Net bir cevap verelim. Hayır. Euro NCAP otomobil üreticilerini sürekli daha iyisini yapmaya zorlamak için test protokollerini sürekli güncelliyor. Yani mesela 2005'te 5 yıldız almak için iyi bir kabinle iyi hava yastıkları yeterliyken bugün yeterli değil. Aktif güvenlik sistemleri 5 yıldız için neredeyse zorunlu. 2005 model bir araçta bu teknolojiler yüksek ihtimalle yok. Euro NCAP gelişen teknolojiyle birlikte puanların yaklaşık 6 yılda bir anlamını yitirdiğini belirtiyor. Yine Euro NCAP'in raporlarına göre 2009'dan önce üretilmiş bir araç bugünkü testlerde 1 veya 2 yıldız alır. Hem çarpışma testleri zamanla ağırlaştı hem de yeni testler eklendi. Bir de şöyle bir durum var. Mesela diyelim ki eskinin iyisi bir araba bakıyoruz. Eskiden böyle tank gibi denen arabalardan bakıyoruz. Zamanında 5 yıldız almış olsun. Metal yorgunluğu denen bir gerçek var. 20 yaşındaki bir aracın hava yastığının açılacağının bile garantisi olmayabilir. O yüzden zamanında alınan 5 yıldızı tarihi bir başarı olarak kabul edip eski bir araç bakıyorsak bunu kabul ederek araştırmak lazım. 2005'te 5 yıldız alan mesela Volvo S80 o dönemki rakiplerine göre 5 yıldızlı. Güncel bir güvenlik sertifikası değil. O dönemki karşılaştırmanın kazananı gibi düşünebiliriz.